Şerefsiz.
Yüzüme kapattı telefon. Arkadaşlar şu mesajlara bakın. Sıla beni gerçekten takipten çıkmış.
Ya bak arama beni!
Onu yaptık vloglardan da izlersin zaten. Bavulumu koydum oraya. Arkadaşlar tatile gidiyoruz ama Sıla gelmiyor. <laughs>
Arkadaşlar günaydın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım'ın kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musun? Bunu aslında daha önceden söylemiştim. Kapaktan ve başlıktan anlamış olduğunuz üzere arkadaşlar erkek erkeğe tatil yapacağız. Serkan'la. Arkadaşlar Sıla'nın yemin ederim haberi yok. Şu anda evde uyuyor. Yani ben en son çıktığımda evde uyuyordu.
Ay nasıl sen bana öyle demedin Melih?
Ne dedim?
Sen dedin Sıla'nın haberi var diye.
Ya yalan söyleme ya. Ben ne dediğimden şüphelendim arkadaşlar. Biz otelimizin önüne geldik. Şimdi bavullarımızı alıp otele yerleşeceğiz ve Sıla'yı görüntülü arayacağım.
Ne zaman?
Şimdi otele yerleşelim bir.
Ben çok korkuyorum. Sanki her an Sıla gelecekmiş gibi.
Korkma korkma. Ben de öyle sanıyorum ama yok arkadaşlar, görüntülü arayacağız. Evde olduğunu kanıtlamam lazım. Oteli konumunu açtın mı reis?
Sol sol yapacağız ya.
Ha biliyorsun yani değil mi oteli?
Galiba.
Van Gogh'u mu seçtik? Arkadaşlar buranın, geldiğimiz otelin değişik değişik konseptleri var odalarının. Biz Van Gogh'u seçtik. <laughs> Teşekkür ederiz, sağ olun.
Klima da şuradan açılıyor.
Evet arkadaşlar odama yerleştim ben. Şimdi kısaca bir oda turu yapayım size. Burasının ismi neydi ya buranın ismi? Heh, yazıyor burada. Linspur, Tinspur mu? Tinspior mu? Tinspir mi? <laughs> Onun gibi bir şey ve oda oda çok güzel konseptleri var. Biz Van Gogh. Zaten anlayacaksınız çizimlerden. Direkt giriş kapısı burası. Giriş kapısına bayıldım bu arada rengine. Burada da eşyalarımızı koyabileceğimiz bir dolap ve banyosu var. Banyonun mermerlerine bayıldım. Zaten en sevdiğim renklerden biridir yeşil. Işığını da bayıldım bu arada. Işığı da güzel. Yanıma almamıştım. İyi oldu. Duşunu beğendim ama duşu beğendim arkadaşlar. Şimdi bir de içeriği göstereyim size. İçerisi de bu şekilde. Tam böyle çizimler olan, Van Gogh çizimleri olan daha doğrusu. Şurada da boy aynası var bir tane. Şu dolaba bayıldım. <laughs> Çok tatlı. Bu arada küçük biraz. Böyle bir odamız var. Acaba bu ışık yanıyor mu? Çok merak ettim. Yanmıyor. Ama yanabilir bu. Ampulü var mı içinde? Var. Galiba prize takılı değil. Evet, prize takılı değil. Onu yakarım ben akşam. <laughs> Güzel, beğendim. Suyu dikkatli kullanın. Duş alırken suyun akışını kontrol edin. Kısa süreli duşlar alarak suyun gereksiz yere israfını önleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu aralar İzmir'de su kıtlığı var neredeyse ve gerçekten biraz korkunç bir durum. O yüzden suları hep böyle dikkatli dikkatli kullanıyoruz. Burada bir tane pencere varmış. Açarım ben bunu birazdan. Işık girsin içeriye. Şimdi Sıla'yı arayıp tatilde olduğumu söyleyeceğim. Korkmuyor da değilim açıkçası. Açıkçası çok korkuyorum. Arkadaşlar arıyorum. Korkuyorum biraz.
Alo.
Alo, ne yapıyorsun canım?
İyiyim, yatıyorum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım ben de. Saçların çok güzel olmuş.
Sen neredesin?
Evde.
O arka plan ev değil yalnız.
Şeydeyiz ya. Alışverişe geldik. Serkan'la.
Alışverişte nasıl yani?
Sana bir şey söyleyeceğim ben.
Hı?
Biz tatile gitmeyi düşünüyoruz Serkan'la.
Gene aynı konu mu?
Aşkım ne olacak <laughs> sanki gitsek ya?
Vermiyorum izin. Hadi bakalım. Yüreği yeten gitsin. Ne oldu? Niye öyle gülüyorsun?
Ben geldim çünkü Alaçatı'dayım. <laughs> Ne oldu?
Şerefsiz.
Yüzüme kapattı telefon. Yandık. Böyle bir tepki hiç beklemiyordum. Yüzüme kapatacağını hiç düşünmüyordum arkadaşlar. Aa, telefon cevap vermiyor. Aşkım ne olmuş erkek erkeğe tatile gittiysek sanki? Seninle de gideriz. <laughs> Aşkım ne olmuş erkek erkeğe tatile gittiysek sanki? Seninle de gideriz. <laughs> Arkadaşlar nasıl kendimi affettireceğim inan hiç bilmiyorum ama geldim işte. Arama beni. <laughs> Arkadaşlar şu mesajlara bakın. Arama beni bir daha diyor. İşimiz bayağı bir zorlaştı. Ama olsun, tatilimizi bozamayız. <laughs> Şimdi karnımız acıktı. Sevgilimden de güzelce böyle bir laf yedikten sonra. <laughs> Bana neler neler yedi biliyor musun? Ya çok konuşmadı daha doğrusu, hiçbir şey demeden yüzüme kapattı.
Hadi canım.
<laughs> Evet. Arama beni bir daha diyor. Ara beni lütfen. Arkadaşlar ben kendimi bir şekilde affettiririm. Yani sonuçta ben bunu daha önceden yerine hazırladım yani. Ben gideceğimi söyledim birkaç gün öncesinden.
Beni tehdit eder mi acaba?
Sürekli bana gidemezsin gidemezsin dedi. Arkadaşlar beni tanıyor. Gideceğimi de biliyor yani. Dur bakayım haritadan. Şimdi Serkan'la karnımız acıktı. Yemek yemeye gidiyoruz. Döner yiyeceğiz. <laughs> Ha, öyle sanıyor arkadaşlar.
Oradan da klaba gideceğiz gece.
Hani sanki ben gerçekten... Aa, gözlükler düşmeler falan. Yani sanki gerçekten kızlarla buluşacağım falan sanıyor.
Nasıl, buluşmayacağız mı?
Yo. Serkan <laughs> ne diyor?
Ben niye geldim oğlum buraya?
Niye mi geldin buraya?
He.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Benim sevgilim var. Serkan sen gideceksen gidebilirsin. Klaba mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aha bakın Sıla'yı gördüm. Sılaş! Canım ne yapıyorsun burada?
Ne yapıyorsun kız?
<laughs> Ana! Yerim seni ben. Bayılıyorum böyle kedilere ya. Biz de Alaçatı sokaklarından dönerciye doğru gidiyoruz arkadaşlar. Alaçatı çarşısının alt kısımlarında ilk defa otelde kalıyorum. Hiç buralara gelmemiştim bu arada. Ya çekim için hatırlıyorsanız Defakto çekimi için gelmiştik bir tek buraya. Yukarıya hiç çıkmamıştık. Asıl çarşı yukarıda. Burası böyle biraz daha otellerin olduğu yer. Zaten Alaçatı yazınca Google'a full buralar çıkıyor. Bu sokaklar çıkıyor. Çarşısı çıkmıyor çok. Arkadaşlar bu çiçeğin ismini doğru yazanların yorumunu beğeneceğim. Şuradaki pembe çiçeğin ismini bilenlerin de yorumlarını beğeneceğim. <laughs> Çok güzel böyle bir Alaçatı çarşıda, hatta İzmir'de de var. Çeşni döner. Benim en sevdiğim dönerlerden biri. Ben sarı soda içeceğim yanında. <laughs> Çok merak ediyorum tadı değişti mi acaba arkadaşlar? Aynı tadı var mı çok merak ediyorum. İnşallah vardır.
Umarım tek dileğim.
Serko. <laughs> Bana yardım etmen lazım biliyorsun değil mi?
Niye?
Tatil bitecek mutlaka bir gün.
Bir gün yani yarın.
Bir gün yani yarın, evet. Yarın eve dönüyoruz.
Benim işlerim var ya.
Ne işin var?
Çok işim var. Yarın ben seni bırakıp gitmem lazım benim.
Serkan beni sakın yalnız bırakmıyorsun.
Melih gerçekten ben şey yapamam yani.
Arkadaşlar bana en son ne yazmış? Görüldü atmış bana. Cevap vermemiş. Arayayım mı sizce? Yoksa hiçbir şey yapmayayım. Bence arayayım sürekli ki şeyimiz olsun. Böyle yüzümüz olsun. <laughs> Rotterdam karşıdan.
Rotterdam? Rotterdam benim. Buyurun. Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Size vermeden olmaz. Bu arada bu döneri aşerdim arkadaşlar. Direkt dedim ki bunu yemek istiyorum gider gitmez. Yolda hatta sabah kahvaltısı yapmadım ben. Yolda dedim ki Serkan'a bir şey alalım giderken yolda ye dedi. Ben dedim ki hayır. Çeşni döner istiyorum dedim. Bakayım tadı değişmiş mi? Şubeden şubeye fark ediyor bence. Burası çok güzel. Kıyafet yerine geldim arkadaşlar. Kıyafet bakacağım. Güzel bir şey bulursam alacağım yani. Karnımızı doyurduğumuzu söylemiş miydik? Söylemediysek biz oradan kalktık ve kendimize Serkan'la birlikte alt aldık. Ben kendime inanılmaz böyle bir yanlarında desenleri olan eşofman gibi bir şey aldım. Serkan da şort aldı kendine.
Sıla olmadan da aktivite yapabiliyoruz yani ya. Haberiniz olsun arkadaşlar.
<laughs> Ama arkadaşlar sevgilimsiz gezmek gerçekten çok koyuyor bana ya.
Yalan söyleme, az önce dedin ya çok mutluyum böyle diye.
Demedim arkadaşlar, bana inanın siz. Sen ortalığı karıştırmaya çalışma bakayım.
Yo tamam.
Zaten sevgilim benim telefonlarıma bakmıyor. Bakmıyor yani. Bizim köpek sevgisi şaka mı arkadaşlar? Her yerde buluyorlar bizi işte bak, hayvan sevgisi olan insanları çeker. Ya niye sinirleniyorsun sen? Niye sinirleniyor? Arkadaşlar otel odasına geri geldik. Serkan odasında oturuyorduk, buraya geldik. <laughs> Serkan çok sıkılmış yalnız başına. Ben dedim ki bir Sıla'yı arayayım bakayım, bir yoklayayım. Ne yapıyor, ne ediyor. Şu an dışarısı çok sıcak. Yani çok sıcak değil aslında, çok esiyor ama güneş çok yakıyor. O yüzden dedik akşam üstünü bekleyelim, öyle çıkarız. Havuza girme düşüncem hiç yok, çok esiyor diye. Hiç giresim gelmedi. Zaten evde sürekli havuza giriyorum. Deniz de çok yoruyor diye hiç girmek istemedim. Şimdi Sıla'yı arayacağım arkadaşlar. Çok korkuyorum arkadaşlar. Deminden beri açmıyor. Açtı.
Ya bak arama beni!
Niye var? Kapattı.
Sıla bizi vurur.
Ben eve gitmeye çok korkuyorum şu anda.
Bence çok güzel bir fikrim var.
Kalalım burada bir ömür boyu.
Tatili uzatalım.
Tatili uzatalım bence de. Neyse arkadaşlar Arkadaşlar benim odamı inanılmaz bir odayla değiştirdiler. Galiba ya bilmiyorum neden değiştirdiklerini aslında tam olarak. Ben buranın rezervasyonunu almadan önce Instagram'dan yazmıştım onlara. Aradım açmadılar, dedim Instagram'dan yazayım. Sonra <laughs> geldik buraya falan, bana standart oda verdiler normal. Çünkü bir gün kalacağımız için dedik hani çok fazla büyüklere falan girmeyelim. Daha sonradan işte ben dışarı çıktım geldim ya, bana şey dediler, biz sizi daha büyük bir odada ağırlamak istiyoruz. Neyse bu arada çok teşekkür ederim hepsine. Bu odayı daha çok beğendim. Şimdi bu odayı göstereyim size.
Benim odam hala küçük arkadaşlar. Ben influencer değilim.
<laughs> Beraber kalırız burada, hiç sıkıntı yok, çok büyük. O da bu şekilde arkadaşlar ve farkındaysanız benim koltuğumun derilerinden <laughs> yabancılık çekmedim burada çok. Şu şekilde mesela şuradaki duvardaki şey inanılmaz etkiledi beni.
Işıkları da açayım.
Çok iyi. Otelin ismi zaten burada yazıyor. Tins Pro. Sizin de aklınızda bulunsun diye gösteriyorum. Böyle bazen hoşuma giden şeyleri biliyorsunuz ki gösteriyorum. Ama benim en çok hoşuma giden taraf ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi hızlıca giyineceğim, fotoğraf çekileceğim orada. Zaten şu camlar bile beni çok etkiledi ama size dışarıyı çekeceğim. Şu kapıların rengi, avlu aşırı hoşuma gitti. Kafesi var zaten altta. Çok güzel. İnanılmaz güzel bir yer. Değil mi Serko?
He vallahi Sıla bizi öldürecek.
<laughs> Aa, unuttum onu ben. Vallahi arkadaşlar onu unuttum. Bir şekilde ikna edeceğim ama nasıl, hangi şekilde edeceğimi bilmiyorum sevgili <laughs> ikna. Bu arada çatısı çok güzel değil mi?
Baksana. Sokağı da görüyorum buradan.
Melih hadi Melih.
Ne hadi?
Eğlenmeye gidelim hadi. Klaba gidelim.
Arkadaşlar ya bu çocuk <laughs> gaza getiriyor beni diyormuşum. Yok yok. Birazcık korktum. Arama beni diye çığlık attı bana.
Yemin ederim.
Sen de çok korktun değil mi? Ben beklemiyordum mesela öyle bir tepki.
Ağzım açık izledim.
<laughs> Kıyamam, Sıla ilk defa öyle görüyor. Ben çok kez görüyorum, merak etme. Bana bazen bağırıyor da böyle arkadaşlar. Neyse ben biraz dinleneyim. Akşam olsun. Aa, kahve içeceksin değil mi sen?
İran prensi değil mi lan bu?
Prens değil, prenses.
Şey İran prensesi. O prensle aynı zaten.
Ne oldu biliyor musunuz? Ben yine üst almamışım kendime arkadaşlar. Ya üst almışım ama yatmalık üst almışım. Dedim fotoğraf çekilmek için bir gömleğim yok mu dedim. Yokmuş yine arkadaşlar.
700 tane alt almış kendine.
Evet.
Böyle
Size otel odasına gittiğimde aldığım üstleri göstereceğim. Gerçekten diyeceksiniz ki Melih sen mal mısın acaba? Senin beynin nerede diyeceksin ama bizim anlık gelişti. Hızlı hızlı kaçtık gittik <laughs> evden. Size şimdi yolda bir tane çocukları gördüm arkadaşlar. O kadar komiklerdi ki bakın.
Hayır, sevdin adam ünlü. Melih Yıldırım. Allah tanımıyorum. Tamam abi, Allah aşkına numarayı yaz.
Numara mı yazayım?
Allah aşkına benim numaramı yaz abi.
Yeşil yandı, görüşürüz.
Kurban olayım.
Hadi görüşürüz, öpüyorum sizi çok.
Dur ben olsun Allah'ım.
Yeşil yanmasaydı gerçekten sohbet falan edecektim onunla ama kıyamam. Geçersem oradan uğrayacağım onların yanına. İnşallah geçeriz buradan tekrar. Çok tatlılardı, onlara güldüm. Bir saattir onlara gülüyorum. Güzel bir gömlek bulacağım kendime. Defacto'ya geldim arkadaşlar. Bir yer bulamadım çünkü. Hangi renk gömlek almalıyım sizce? Benim siyah bir tane altın var. Bir bakın bakayım. Alıyorum bunu.
<laughs> Yorumunuza göre alacağım.
Güzel. Evet, siz yorum atın, alacağım. <laughs> Hadi hızlı hızlı gidelim, giyeyim hemen de Serko. Güzelmiş. Al.
Tamam almayayım o zaman. Ne oldu?
Şu üstümdekini alıyorum. Arkadaşlar odaya geldim. Şimdi duşa giriyorum. Hazırlanıp yemeğe gidiyoruz. Arkadaşlar hazırlandım ama hava <laughs> kararmış. Bir de saç spreyi almamışım biliyor musun? Saçım böyle rüzgardan uçup duracak. Size kombin çek yapacağım bir yer de yok. Yıldızburnu tarafına gidiyoruz. Böyle çok güzel denize sıfır bir yer var. Ne oldu?
Şu otel ya.
Ne oldu otele be?
Ya Utkularla Berkelerle ilk kaldığımız otel biliyor musun?
Utkular Berkeler onun çocukluk arkadaşı arkadaşlar. Yıldızburnu'na geldik. Vallahi inşallah güzel bir yemek bulurum ama ne yiyeceğimi inanın ki hiç bilmiyorum. <laughs> Makarna yemem ama büyük ihtimalle.
Benim bir fikrim var, makarna.
Yo yo, makarna yemem belki. Makarna yemeyi düşünmüyorum. Canlarım, yemek yiyeceğimiz yere geldik. Bu arada bakın denize sıfır. Aşırı keyifli. Herkes yemek yiyor. Ama Sıla'sız olmuyor işte ya. Şimdi menüye bakıyorum ne sipariş edebilirim diye. Izgarahane köftesi varmış ama ben o köfteyi yiyebilir miyim diye çok merak ediyorum. Oturduğumuz yer arkadaşlar size şöyle gösterebilirim. Aşırı iyi duruyor. Saçıma da sprey sıkmadım ya. Şu an zaten Sıla'yı almadım diye belki de böyle şeyler başıma geliyor benim Serkan. Olabilir mi? Neyse makarna söyleyeceğim. <laughs> Şaka şaka. Makarna söylemeyeceğim. Bir şeyler bulacağım. Dur bakalım neler varmış. Izgara anne köftesi diyor. Bir köftenin dana olup olmadığını sorayım. Kokuyor mu kokmuyor mu? <laughs> Yeşil salata varmış. Salata beni doyurmaz. Izgara kaya levreği ve mantarlı makarna varmış. Peynir tabağı, meze üçlüsü. İşte ne yiyeceğimi bulamıyorum. Bazı menüler arkadaşlar çok kısıtlı. Ve tam böyle ağzımın tadına göre bir şey bulamıyorum. Sence? Sen ne yemeyi düşünüyorsun bu arada?
Aradığım yok desem.
%75 dana, %25 kuzu.
Ha.
Ya kokar yani bana ben.
Koku yapmıyor.
Ben riske girmek istemiyorum. Arkadaşlar o deniz kenarı olan yerden kalktık ama oraya kokteyl içmeye gideceğiz. Çünkü oradaki menüde hiçbir şekilde yiyebileceğim bir şey bulamadım. Izgara tavuk bile yoktu ama et ağırlıklıydı biraz daha. Biliyorsunuz ben et yemiyorum. Ama burası deniz <laughs> kenarı. Burası da aynı yani, fark etmiyor. Şimdi buranın menüsüne bakacağız. Menü getirecekler. Bu arada şaka bir yana gerçekten sevgilimsiz eğlenemiyorum. Değil mi Serko? Bir eksiklik, bir neşem eksik ya.
Yo.
Yo mu? <laughs>
Gayet eğleniyoruz diye yalan atıyorsun ki.
Ya yalan söyleme, gerçekten bir durgunluğumuz söz konusu ya.
Evet ya bu...
Arkadaşlar ben sevgilimsiz gezemediğimi fark ettim.
Oğlum bu Sıla yüzünden oluyor bunların. Ben saçımın haline bak ya.
Benim saçıma bak ya, yemin ederim arkadaşlar ne spreyimiz var ne bir şeyimiz var, hiçbir şey almadan geldik gerçekten. Az önce telefonu tutamadım <laughs> arkadaşlar, kamera ayarları falan. Hepsi şuradan suyun içine düşüyordu biliyor musunuz? Masa sallanıyormuş, görmedim asla. Çok güzel su ya. Şakır şakır şıngır şıngır ama sevgilim yok. Ya arayayım onu bir daha görüntülü. <laughs> Biraz daha kızsın, saldırsın bana.
Bağırıp durmasın.
Sakinleşmiyor ki. Bağırıyor sürekli arkadaşlar. Şimdi başlangıç olarak size söylediğim bir şeyi göstereceğim. O kadar lezzetli duruyor ki. Birazcık da böyle bir şeye benziyor ama.
Ahtapot.
Mısır var arkadaşlar. Soslu mısır. Baharatlı mısır daha doğrusu. Ama o kadar kaburgaya ve bir şeye benziyor ki. Ahtapota falan da benziyor. Çok merak ettim tadını. Şimdi bakacağım tadına. Eğer hoşuma giderse arkadaşlar evde size bunun tarifini yapmak isterim. Siz yiyin ilk. Şaka mı? Bayıldım. Sosu da var. Dur bakayım. Çok güzel.
Böyle bir şey beklemiyordum bu arada.
Yemin ederim aşırı iyi. Evet şimdi ana yemeğimiz geldi ve size şimdi ana yemeğimizi göstereceğim. Daha önce hiç yemediğimiz bir şey tercih edelim dedik. Ve <laughs> daha önce hiç yemediğimiz bir şey olduğu için. Ama şöyle tavuk, çıtır tavuk da var yanında, öyle düşünün.
He o zaman tamam canım, baştan söylesene onu.
Ama arkadaşlar bakın yemin ederim ne oldu biliyor musunuz? Menüye bakıyorum.
Ay ağzım yandı.
Çok mu sıcak? Büyük bir makarna ama.
Evet. Halbuki evde değişiklik olsun diye annemin yaptığı makarnalardan biri yani.
Patlıcanlı makarna bu arada. Size de vereyim. Zaten <laughs> siz de hep benim sayemde siz de hep makarna yiyorsunuz abi. Yemekimizi yedik arkadaşlar. Şimdi Alaçatı'ya doğru gidiyoruz. Orada da kuzu kulağı <laughs> içeceğiz. Biliyorsunuz ki en sevdiğim içeceklerden ve ya kuzu kulağı dondurmasını severim ama kuzu kulağı içeceği zaten en sevdiğim bir şeydir. Ki zaten kuzu kulağı içeceğinden çıktı bu arada dondurması, biliyorsunuzdur onu. Of arkadaşlar ya, hala aklıma mısırdı. İnanılmaz bir mısırdı. Yapacağım onu evde. Bak size söz veriyorum, evde onu yapacağım ve tarifini vermeye <laughs> çalışacağım eğer yapabilirsem tabii. Arkadaşlar Yıldızburnu çok esiyordu. Vallahi çok mutlu oldum Alaçatı'ya tekrar geri geldiğime. O ne öyle ya, uçuyorduk resmen. Saçımın haline bakın, bu ne? Açın.
Baba.
<laughs> Arkadaşlar kaybolduk galiba.
Baba.
Ağlama. Dur bakayım, çok karanlık burada. Yolun sonu çok karanlık. Bir şey söyleyeyim, doğru yola mı gidiyoruz? Çünkü aşırı zifiri karanlık yani. Ha dur, aydınlandı. Tamam, panik yaratma kendine.
<laughs> Sınıfta gereksiz yere nefes darlığı yaşayan şeyler galiba.
<laughs> Tamam canım, sen karakterler evet. Nereye çıktık lan biz?
Tamam iyiyim ben.
Tamam arkadaşlar, güzel bir yere çıktık galiba. <laughs> Şey Begüm ile beni bir çeksene.
Cuma mesajı atan yenge.
<laughs> Cuma mesajını atan yengem gibi.
Fitne ama.
<laughs> Ara beni lütfen. Ara beni Sıla, ara beni. Arkadaşlar ters ışıkta olmuş olabilir. Sizi nereye koyayım ki? Sizi koyacak başka bir yer bulamadım, oradasınız. Çok kalabalıktı. Bir de herkes gözümün içine bakıyor. Böyle böyle bakıyor. Benim karım var. Sıla'yı hala aramadım arkadaşlar. Aramaya da korkuyorum açıkçası. Mesaj atıyorum bu arada. Ama mesajlarıma cevap vermiyor. Koyun kulağı geldi. <laughs> Kuzu kulağı yerine koyun kulağı söyledik arkadaşlar. Şöyle. Serkan yine pro içiyorsun bak.
He.
İçme. İçelim bakalım. Nasılmış tadı. Çok acı bir kuzu kulağı arkadaşlar.
Dondurmayı anımsatmıyor mu?
Güzel güzel.
Ben biraz daha ekşi olmasını beklerdim.
Güzel ama. Arkadaşlar az önce ne oldu biliyor musunuz? Size bunu anlatmazsam içimde kalır ama o kadar komik bir an oldu ki. Az önce benim fotoğraf çekilmeye geldiler ve burada oturan teyzeler var. Teyzeleri göstereyim size. Şurada böyle oturuyorlar. Burası da kafe. Teyze dedi ki ya ben tanımıyorum seni, siz kimsiniz falan dedi. Dizide mi oynuyorsun sen dedi. Dizi oyuncu musun <laughs> dedi. Dedim ki evet dizide oynuyorum ben dedim. Hangi dizi ya falan dedi. Muhteşem Yüzyıl. <laughs> Beni Muhteşem Yüzyıl'da oynuyor sanıyorlar şu anda. Diyemedim ben Pargalı İbrahim'im. <laughs> Diyecektim o Pargalı İbrahim benim, evet. Arkadaşlar kedilerimi çok özledim. Pis pis pis. Aa, çok güzelsin. Vallahi çok özledim şu anda mini şeyi, Ala'yı, Bihter'i. <laughs> Gıdıklanıyorlar burada. Köpek geçiyor diye çok korktu ya. <laughs> Köpek geçiyor diye aklı çıktı. Sıla'ya hediyelik bir şey mi alsam acaba? Böyle bir hediye bir şey. Bu ne be? Arkadaşlar şu ne? Bu ne? Göbeğim şişti arkadaşlar. Bayağı göbeğim var. Yemin ederim sevgilim yokken ben <laughs> sevgilimsiz gezmeye gitmişimdir can sıkıntısından ben. Allah sen gözlerini yerim.
Merhaba. Sıla abla yok mu?
Sıla ablan yok.
Gizli tatile geldik.
Gizli tatile geldik onsuz.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz, kendinize dikkat edin, bay bay.
Unutmayın.
<laughs> Arkadaşlar içim çok yandığı için dondurma yemeye geldik. Hepsi şu an yerde, şaka gibi. Arkadaşlar. <laughs> Şöyle yaparken hepsi yere döküldü. Biraz serinleyip geliyorum ben hemen size. Bekleyin, döneceğim. Ah la la la, ah la la.
Ya bana eğlenmeye geldik.
Bu yazın şarkısı bu. Ah la la la, ah la la, ah la la la, ah la. Yüreğine sağlık. <laughs> Söyle söyle.
Bayağı eğleniyorlar orada içeride. Benim gözüme
I am from India. Arkadaşlar burada Sıla olsaydı bu şarkıyı TikTok çekerdi. Salla. Ben de sevgilimin yerine dans ederim.
Arkadaşlar otele geldik. Çok yoruldum. Benim odam mı lan burası? Yanlış odayı açmayayım da. Arkadaşlar otel odasına geldim. Şimdi uyuyacağım ve yarın görüşmek üzere kahvaltıda. Ay her yerim ağrıyor sanki. <laughs> Bütün böyle uzuvlarım mı derler? Uzuvlarım.
Uzu.
Uzuvlarım. <laughs> Bütün uzuvlarım ağrıyor arkadaşlar. Ama çok güzel uyudum. Yani en tatlı uykusuydu.
Dün gece ben de klimayı kapatmayı unutmuştum.
De.
Arkadaşlar günaydın.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler, siz?
Ben telefondan göstereyim. Edilen bir kahvaltı var.
Tamam.
İsterseniz onu ya da menüden de bir şey seçebilirsiniz.
Tamam olur. Şimdi gördüğünüz üzere kahvaltıya indik. Tabii ben kahvaltı tabii ki de eder miyim? Böyle sevgilimsiz hiçbir şey yapmam. Bu arada Sıla ile konuşmuyoruz hala. <laughs> Ya daha yeni uyandım ki ne oldu ne bitti hiç bakmadım telefona.
Hala yazmıyor mu Melih? Tan
Neyse zaten birazdan eve gideceğiz büyük ihtimalle. O zaman kapısına gidip konuşacağım. Ben tost yiyeceğim arkadaşlar. Zaten kahvaltıyla çok aram olmadığı için.
Portakal suyu iki tane olabilir mi acaba? Sağ olun.
Serkan da böyle güzel bir kahvaltı yapıyor kendine.
Ben gözümü nerede unutmuşum Melih?
Arkadaşlar Serkan ne yapmış biliyor musun? Gözlüğünü alt odada unutmuş. Bir saattir onu arıyor. <laughs> Ve otelin sahibi getirdi. Tuğçe Hanım inanılmaz tatlıydı. Saatlerce burada sohbet ettik. Burayı o işletiyor. Çok tatlı ya. Bilmiyorum. Böyle gerçekten günümü güzelleştirdi. Böyle çünkü enerjiyle çalışırım ben biliyorsunuz. Şimdi birazcık kahvaltıdan tıkır tıkır yiyeceğim. Arkadaşlar biri yazmış bana, Sıla seni takipten çıktı. Niye takipten çıktı falan yazmış. Sıla beni gerçekten takipten çıkmış. <coughs> Şimdi onu arayacağım. Takipten çıkılacak bir şey yapmadım bu arada. Çok sinirlerim bozuldu şu anda. Açmıyor ki. <coughs> Alo. Sıla sen niye takipten çıktın beni? Abi takipten çıkılacak ne yaptım ki ben? İyi de Sıla o takip eder misin beni? Bak insanların ağzına abuk subuk laflar verme. Tamam takip et şimdi beni tekrar. Hadi hayatım. Hadi. Al işte arkadaşlar. Bu kız böyle anlık sinirlerle anlık şeyler yapabiliyor. Tamam edeceğim diyor. Bakayım etti mi? Etmiş. Çok dolu dolu bir tatil yaşadığımı düşünüyorum. <laughs> Ya tatil sayılmaz aslında, bir şey değil mi gerçekten? Sadece Serkan'la beraber bir yere gitmişim gibi oldu. O da Alaçatı oldu ama kesin sizin de aranızdan birkaç kişi diyecek abi sen de kız yalnız bıraktın bilmem ne. Arkadaşlar ben yıllardır aylardır size zaten söylüyorum. Hatta Sıla'ya da söylüyorum. Ben Serkan'la erkek erkeğe tatile giderim. O benim kuzenim. Kuzenimle tatile gitmeyi seviyorum. Gidiyorduk zaten. Sıla'yla da çok kez gittik ama hem birazcık <laughs> onu sinir etmek için hem sizin için de gittim biraz. Eğlenceli olur diye düşündüm. Eve gidince beni ne bekliyor çok merak ediyorum arkadaşlar. İnşallah bana zarar vermez. <laughs> Vücudumu çok seviyorum. Yüzümü çok seviyorum. Bilmiyorum. Bakalım nasıl affedecek beni. Eve gidince göreceğiz. Bavulumu falan topladım arkadaşlar. Her şey hazır. Serkan'ı bekliyorum. Serkan da hazırlansın. Yola çıkacağız. Eve gideceğiz. Ya daha fazla aslında denize gitme planım vardı buradan böyle. Bilmiyorum ya. Hiç halim olmadığı için dedim yok gitmeyelim denize. Zaten böyle çok esiyor hava. Kış mı geliyor ne? Kışı da özledim ama uzun kollu böyle kazakları falan giymeyi çok özledim arkadaşlar. Çok iyi hissettiriyor sanki. İyiydi. Vallahi uzun kollu Giymeyi seviyorum ben. Bir tek o yüzden kışı özlüyor olabilirim. Tatili burada bitirmek istiyorum çünkü bugün hiçbir yapacak bir şeyim, enerjim kalmadı. Sevgilimi özledim zaten. Onunla da konuşmadım diye bütün gece bak sesini duydum ya az önce, bir enerji geldi bana. Bir şeyler oldu. <laughs> Tatilimiz bitti Serkan. Tatilimizin bitmesi hakkında ne düşünüyorsun?
Valla çok güzel şeyler düşünüyorum. Çok iyi insanlarla tanıştık.
Evet.
Gece kulübüne gitmedik.
Gitmedik Sıla.
Sıla bir de ya Melih çok zorladı.
Evet.
Dedi senle gidelim ben.
Onun suçu yok. Ağlıyor bak, ağlıyor. Ay arabamı çok özlemişim. Aşırı arabamı çok özlemişim. Araba benim evim olmuş ya arkadaşlar gerçekten. Yani eve gitmeden bile arabanın içine binince evdeymişim gibi hissediyorum artık. Niye öyle Serkan?
Vallahi bilmiyorum Melih.
Çok seviyorum. İyi ki var. Go to the Melhome. <laughs> Melhome'a gidiyoruz şimdi.
Sıla mı Melhum mu?
Sıla Home'a sen gelme bence.
Ben zaten ne geleceğim Melih?
Ağzımıza sıçacak. O yüzden Melhome'a gitsen ben Sıla Home'a giderim.
Bak en ufak bir şey oldu mu şey yap. De Serkan hiçbir suçu yok.
Tamam seni merak etme. Tamam Serkan, sen kendini sıyırdın bu işten. Şey yaparım ben seni. Atarım ben kendimi yangınlara. Ahlelele ahlelele. Arkadaşlar eve geldim. Çok hızlı geldim. Bir saatte eve geldim bu arada. Sıla'ya gidiyorum. Bir kabus gibi gelecek. İnşallah gelmez. İnşallah gelmezse belki de direkt sarılır atlar koynuma. Sensiz yapamıyorum sevgilim der. Umarım öyle olur. Arkadaşlar korkuyorum şu an. <laughs> Bir şey yapmaz be, ne yapacak sanki? Açlak su mu dökecek üstüme? Ne yaptık sanki, Allah Allah. Ahlelele ahlelas yaptık alt tarafı. Ay çok şey oldum. Aşkım nasılsın? Bir tane. Aşkım vallahi hiçbir şey yapmadık. Bak senle gittik, nasıl eğlendiysek onu yaptık. Vloglardan da izlersin zaten. Videomuz bu kadardı.